Efekan, birazdan işini bitireceğim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Efekan hadi dikkatli ol oğlum. Alperen'e falan dikkat et bak, tamam mı?
Tamam dedeciğim, sen merak etme, o bana hiçbir şey yapamaz.
Efekan, yolun sonuna geldin, işini bitireceğim.
Hı? Efekan!
Alperen dur, yanlış bir şey yapma.
Artık yolun sonuna geldin Efekan, işin bitti. Birazdan bu dünyada Efekan diye biri olmayacak.
Alperen! Alperen dur diyorum. Dur lütfen yapma bak, dur diyorum dur.
Yaklaşma bak, yaklaşma. Bir adım daha atarsan sıkarım, yaklaşma diyorum.
Tamam tamam dur, sakin ol, dur oğlum sakin ol.
Ben kararımı verdim Efekan. Bu savaşın kazananı ben olacağım.
Dedeciğim git sen git, bu sana da zarar verir, delirmiş bu.
Son duanı et Efekan.
Dedeciğim babama, anneme, abime, babaanneme onları çok sevdiğimi söylersin.
Hayır Alperen yapma, hayır.
Hadi görüşürüz Efekan. Al sana.
Hayır. Aa, karnım.
He, manyak önüne atladı.
Dedeciğim dedemi vurdun.
He, seni vuracaktım, önüne atladı.
Dedeciğim iyi misin? İyi misin? Gözlerini aç dedeciğim.
Bu silah sesi neydi oğlum? Koşun lan, birini vurmuşlar, koşun. Ne oluyor lan? Fakiri vurmuşlar, koşun koşun. He? Sen mi vurdun lan gevşek?
He? Hayır hayır, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım diyorum, ben yapmadım.
Kaçıyor lan, kaçıyor, katili kaçıyor.
He? Ne oluyor orada ya? He? Fakir, fakir iyi misin? Fakir ne oldu burada, ne oldu?
Ne oluyor orada? Ne oluyor? Dağılın, polis polis. Ha? Fakir ne oldu burada? Ne oldu burada?
Kerem komiser, Kerem komiser, Alperen dedemi vurdu.
Çekil çekil, ambulans aradınız mı? Ambulans haber verin çabuk çabuk. Fakir merak etme, iyi olacaksın fakir, iyi olacaksın.
Kerem komiser, Kerem komiser, dedem ölecek mi Kerem komiser, ölecek mi dedem?
Hayır Efekan, hayır, yaşayacak fakir, yaşayacak fakir.
Fakir, fakir kim yaptı bunu sana?
Ben gördüm, Alperen yaptı.
Ben de gördüm, ben de kaçıyordu buradan.
Sen merak etme dedeciğim, o Alperen'e gününü göstereceğim, intikamını alacağım ondan.
Hadi fakir, bırakma bizi fakir, bırakma, dön bize fakir, dön bize. Hadi fakir, yapabilirsin fakir, hadi, hadi.
Oh be dedeciğim uyandın.
Ha, ne oldu bana?
Oh be, şükürler olsun. Korkma fakir, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Fakir, fakir iyisin değil mi?
Dedeciğim, dedeciğim seni çok seviyorum dedeciğim, seni çok seviyorum, özür dilerim, benim yüzümden oldu.
Efekan, Efekan ben de seni seviyorum oğlum da karnım ah ah. Efekan dur dur, ameliyatlı yere basma.
Özür dilerim dedeciğim, özür dilerim.
Fakir sen merak etme, sana bunu yapan kişiyi yakalayacağız.
Hayır, bizzat gidip ben intikamımı alacağım ondan.
<laughs> Efekan hayır, sakın bir delilik yapma.
Efekan hayır, bu bizim işimiz.
Evet Efekan sakin ol.
Olamam Kerem komiser, olamam. O Alperen artık çok oldu, çok.
Efekan haklı Kerem komiser, o Alperen artık çok oldu.
Ama beklesin bakalım o. Ben ona yapacağımı biliyorum şimdi, biliyorum.
Efekan, Efekan dur dur, nereye gidiyorsun?
Bırak beni Kerem komiser, bırak beni.
Hayır Efekan, bu halde bırakamam, bir delilik yapma.
Ali oğlum sen de git şu Efekan'la, delirmiş bu.
Tamam babaanne merak etme.
Bırak beni Kerem komiser, bırak beni. Artık iş işten geçti.
Gidiyorum ben.
Ali, Ali sen de git şunun peşinden, bir manyaklık yapmasın.
Aa, durdurun Efekan'ı, durdurun.
Tamam tamam, gidiyorum ben de.
Arkadaşlar Efekan'ın intikam almasını isteyenler videoyu beğenip kanala abone olsunlar, tamam mı? Fakirin de bir an önce iyileşmesi için herkes yorumlarda geçmiş olsun fakir yazsın.
Ah, iyileşmemi isteyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda hepsine kalp atacağım.
Yorulma sen fakir, yorulma, hadi dinlen.
Aha, Ali de gitti. Bu iki manyak inşallah bir şey yapmazlar.
Korumalar, şimdi herkes beni iyi dinlesin. Başım çok büyük bir belada. Şimdi iş yerinin yollarını, her yeri kapatıyoruz, tamam mı? Kimse yerlerinden ayrılmayacak.
Emredersin patron.
Dışarıda kuş bile uçsa haberim olacak, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron. Sen merak etme, o iş bizde.
Kimse yerinden ayrılmayacak, o kadar. Sen şimdi benimle gel. Gidiyoruz, yukarıya çıkacağız.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Siz de yerlerinize geçin. Yolları kapatın, tamam mı? Kimse bu sokağa giremeyecek bile.
Emredersiniz Alperen Bey. Siz hiç merak etmeyin efendim. Biz hemen yolları kapatırız. Alın şu duvarları, alın, yolları kapatıyoruz hadi.
Süleyman, sen de benimle yukarıya gel hadi. Yürü gidiyoruz.
Hadi beyler, hadi toplanın toplanın, kapatın yolları, kapatın. Bu binaya kuş bile giremeyecek, kuş bile, kapatın yolları. Alperen Bey'i kim bu kadar korkuttuysa artık, şuna bak, kaç tane koruma tuttu adama bak. Beyler benim anlamadığım, biz bu Alperen Bey'i kimden koruyoruz ya, anlamadım hala, kimden koruyacağız biz bu adamı? Efekan diye biri varmış, çok tehlikeli diyorlar, ondan koruyoruz. Efekan mı? Allah Allah, ismini hiç duymamıştım daha önce. Beyler herkes gözünü dört açsın. Sarı kafalı efekan ve Marazali lakaplı kişiyi görürseniz indirin.
İşte Ali abi, Alperen'in mekanına geldik sayılır.
Buradan geçiş yok, gidin. Bu sokağa kimse giremez, kimse.
Kanka şuraya bak, bütün sokağı kapatmışlar.
Tabii Alperen korkudan ne yapacağını şaşırmış.
Hı? Arkadaşlar çok kalabalıklar. Buraya 3 kişi asla giremeyiz, asla. Şuraya bakın, sadece kapının önünde 7 tane adam var. Kim bilir içeride kaç tane vardır.
Kanka böyle elimizi kolumuzu sallayarak oraya asla giremeyiz.
Evet Efekan, bir plan yapmalıyız.
Kaptan, kaptan dur dur. İleride çöpler var, dur dur.
Ha, bir an korktum ya, çöp arabasıymış, yakalandık zannettim.
Ne? Çöp arabası mı? Gelin abicim gelin. Aklıma bir şey geldi. Abiler kolay gelsin.
Hadi Davut abi, hadi hızlı ol biraz, dökelim şu çöpleri hadi.
Efekan, Efekan ne oluyor kardeşim, ne oluyor, aklına ne geçiyor?
Kolay gelsin abiler. Nasılsınız?
Çok iyiyiz ya, gördüğün gibi işte. Tutma bizi kardeşim, işimiz var.
Bugün tatil size. İzin veriyorum. Gidin evinize.
Allah Allah, paramızı kim verecek?
Paranızın 10 katını vereceğim, merak etmeyin.
Efekan ne oluyor kardeşim?
Teşekkür ederiz abi, gidelim o zaman biz.
Efekan aklından neler geçiyor neler.
Bak Süleyman, yanlış bir şey olsun istemiyorum. Güvenlik önlemleri alındı değil mi? Yoksa senden bilirim bak.
Merak etmeyin siz efendim, her şey hazır. İçeriye kimse giremez, kimse.
Güzel güzel, şu günü bir atlatalım, yarın hepsinden kurtulacağız.
Siz merak etmeyin efendim, emrettiğiniz gibi ofisin her yeri korumayla dolu.
Yani Efekan buraya gelirse bilin ki ölmüştür o zaman.
Beyler çöp kamyonu geliyor, açalım mı kapıyı? Ulan çöpleri alacak ya, açalım, bir şey olmaz. Açın kapıları, açın. Çöp kamyonu geliyor, çöpleri alacak. Geç hadi geç, hızlı ol hızlı ol. Gülüm kamyonu içeri sok. İçeride de çöpler var, onları da alın hadi, sok şunu sok, hızlı olun biraz, hızlı olun.
Tamam abi tamam ya, hemen alıp çıkacağız, merak etmeyin. Atla kardeşim atla.
Hadi koçum hızlı olun biraz, hızlı olun. Burası üst düzey güvenli bölge.
Ali abi hazır mısın? 1, 2, 3 şimdi.
Oh oh.
Hadi kardeşim hızlı ol. Kimse görmeden atalım şunları çöpe. Çabuk çabuk hızlı ol. At şunları içeriye, at at. Al sana al sana.
Ali kanka tamam mısınız? Ben o zaman kamyonu çıkartıyorum dışarıya.
Tamam Hasan tamam, sen kamyonu çıkart. Fazla dikkat çekmeyelim burada.
İşte girdik içeriye. Başlıyoruz.
Hadi abicim şu Alperen'in işini bitirelim.
Ali ile efekan çok tehlikeli bir şey yapıyorlar. İnşallah başlarına bir şey gelmez.
Efekan kardeşim şu arkadaki odadan sesler geliyor, gel gel.
Ali abi orası güvenlik odası olabilir.
Hazır ol. 1, 2, 3 giriyoruz kardeşim.
Ve ne oluyor lan, ne oluyor anam oh.
Merhaba merhaba, biz geldik, alın lan size, alın size.
Oh, siz buraya nasıl girdiniz? Burası üst düzey güvenlikliydi.
Hadi kardeşim hadi çıkalım şuradan. Bulalım şu Alperen'in intikamımızı alalım.
Hı? Ali abi kameralara dikkat et, görüyorlar.
Hı? İçeride birileri var, koşun.
Hayır bizi fark ettiler. Efekan dikkatini dağıtıyorum. İçeriye girince indir. Hey hey buraya bak. İçeriye gel içeriye. Buraya bak diyorum sana.
Ulan çöpçüler siz dışarıya çıkmadınız mı? Aa, koşun.
Efekan işte şimdi tehlikeliyiz kardeşim.
Arkadaşlar bunları yenmemiz için herkese destek olsun. Videoyu beğenip kanala abone olsun. Çabuk çabuk hadi biz de bunları yenelim.
Dikkat, içeride birileri var, saldırın.
Hı? Ali abi arkadan geliyorlar, al sana al sana.
İşiniz bitti şimdi. Oo. Acil durum, acil durum. Koşun koşun, binanın etrafını sarın, içeride birileri var.
Hı? Efekan etrafımızı sardılar kardeşim, her yer sarılı.
Hayır hayır Ali abi, Ali abi buradan nasıl çıkacağız? Her yerimiz sarılı. Hı? Yukarıdan adam geliyor.
Teslim olun, buradan çıkamazsınız. Oo.
Ali abi arkayı temizledim ama ön taraf çok kalabalık.
Alın lan size, alın size pislik herifler. Hepinizin işini bitireceğiz, hepinizin. Alın size, alın size.
Oo. Koşun, yakalayın şunları.
Geldim Ali abi, geldim geldim, yardıma geldim. Alın lan size, alın.
Şşş, lan girsek mi içeriye? İçeride çalışma var, bizi öldürür bunlar. Yapacak bir şey yok, gireceğiz galiba. Yürü lan yürü, giriyoruz yürü.
Efekan kardeşim ön kapıya dikkat et.
Gelin lan buraya gelin. Oo, ulan sizin ben şimdi. Oo.
Oh be indirdik. Her yer temiz gibi.
Ali abi sessiz ol, üst kattan sesler geliyor, üst kat kalabalık.
Ulan kaç kişi bunlar be, kaç kişiler?
Bilmiyorum Ali abi bilmiyorum. Yürü hadi yürü, üst kata çıkalım, üst katta kalabalık.
Gelin bakalım, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Alın lan size, alın. Oo. Şimdi işiniz bitti. Alın lan size, alın, siz bunu hak ettiniz. Siz bunu. Oo. Oo. Oo.
Tamam işte burası da temiz.
Daha bitmedi Ali abi. Daha bir üst kat daha var.
Ulan neymiş bu be? Kaç tane adam tutmuş bu?
Korkaklık başa bela işte. İkimiz için kaç tane adam tutmuş görüyorsun.
Ama o Alperen beklesin. Ona neler yapacağım neler.
Efendim nasıl oldu bilmiyorum ama içerideler.
Nasıl lan nasıl? O kadar adamı nasıl geçti bunlar?
Efekan dikkatli ol kardeşim. Her yerde olabilir bunlar.
Ali abi sen burada kal. Ben üst tarafa bakıyorum.
Tamam kardeşim tamam, dikkat et, ben buradayım.
Lan Süleyman koru beni, koru, buraya geliyorlar, buraya geliyorlar, koru beni çabuk, koru beni.
Merak etmeyin efendim, size kimse yaklaşamaz, sizi koruyorum, merak etmeyin.
Alperen neredesin? Ben geldim. Hadi çık ortaya. Biraz oyun oynayalım seninle.
Efendim geliyor, çok korkuyorum.
İçeriye girdiği gibi kafasına kafasına at.
Alperen içeride misin Alperen? Ben geldim.
Allah seni. Oo!
Ulan Efekan işini bitireceğim. Aa!
Allah sana. Şimdi ne yapacaksın? Gel buraya gel. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Efekan, Efekan dur yapma, gözünü seveyim yapma Efekan yapma. Aa, aa, karnım, aa, dur Efekan, dur Efekan. Aa!
Allah sana. Al sana.
İmdat yardım edin aa!
Ali abi paket hazır. Gerisi sende.
Helal sana kardeşim, gel hadi aşağı gel.
Aa, keşke Efekan'la Ali'ye bulaşmasaydım. Bunlar çok güçlüler, çok.
Alperen, Alperen seni uyarmıştım ama sen dinlemedin. Şimdi Ali abimle birlikte senin cezanı keseceğiz. Gel bakalım buraya.
Arkadaşlar sizce bu Alper'e ne yapalım, yorumlarda yazın.
Seni pislik herif dedemi vurursun ha.
Özür dilerim, çok pişmanım, çok.
Bekle sen. Senin cezanı YouTube'daki arkadaşlarımız kesecek. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın.
O zaman herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Yorumlarda Alperen'e ne ceza vereceğimizi yazsın.
Bu arada bize destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarda hepinize kalp atacağım.
Bırakın beni gideyim. Aa!
O zaman arkadaşlar böyle videoların devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.